Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar Hizmet Etmek adlı bir yan görevimiz var. Kurdun zırhını buluyoruz. Kejistan'da bir noktada bulduk. Hangi noktada bulduğumu bilmiyorum açıkçası. Çünkü Lilith sunaklarına dolaşırken bayağı bir kişiyle kavga ettim. O yüzden de pek hatırlayamıyorum nereden aldığımı. Yani bir anda aldım, bir anda görev geldi. Oyunu İmparatorluk Kütüphanesi'ne ışınlanarak buradaki arkadaşa, Barez'e teslim ediyorsunuz.
Thank you for bringing this to me. This armor belonged to a friend and a brother in arms. And with a little work, it will protect another Iron Wolf one day.
Ya da ölmesine neden olabilir. Yan görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yan görevle devam edelim.